Dil, düşüncenin evidir demiş ünlü Alman düşünür Heidegger. Türk ve dünya edebiyatına ait eserleri okuyan, okuduklarını sorgulayan ve eleştiren, eğitim hayatı boyunca edindiği kültür ve birikimi gerektiği zamanlarda en düzgün ifadelerle karşısındakine aktarabilen, kısacası düşüncelerini oluşturduğu o evi özenle inşa eden öğrenciler yetiştirmek, Özel Yeşeren Anadolu ve Fen Lisesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümü olarak amacımız.
In our English classes, we teach English through many articles and dialogues related to different cultures, people, communities, environmental issues, and scientific researches, using the method called CLIL, Content and Language Integrated Learning. In this way, our students not only learn a foreign language, but also they get informed about your daily own.
Biz matematik zümresi olarak sınıf ortamında özgürce matematik yapmalarını sağlayıp günlük hayatta karşılaştıkları problemleri muhakeme ederek çözüme ulaştıran mutlu öğrenciler yetiştiriyoruz.
Yeşeren okullarında öğrencilerin görerek, deneyerek, yaparak öğrenmelerini sağlayıp fizik gibi teorik görünen derslerin aslında ne kadar hayatın içinde, ne kadar hayatla bağlantılı olduğunu fark etmelerini sağlamak öncelikli hedefimizdir.
Biyoloji zümresi olarak dersimiz hakkında oluşan ezber yanılgısını değiştirmeyi amaçlıyoruz. Öğrencilerimizin çevrelerinde gerçekleşen süreçleri sorgulayarak, yaparak ve yaşayarak farkına varmalarını hedefledik.
Eğitim ve öğretimin başlayabilmesi için önce güven gerekir. Biz kimya zümresi olarak önce öğrencilerimize güvenebileceği bir aile ortamı sunuyoruz. En güçlü yanımız samimiyetimiz.
Okulumuz coğrafya zümresi olarak Türk Milli Eğitimi'nin genel ve coğrafya dersinin özel amaçları doğrultusunda öğrencilerimizin ülkesini ve dünyayı tanıyan, yurdunu ve ulusunu seven, doğal kaynakların sınırsız olmadığını bilen, doğal çevreye karşı duyarlı bireyler olmalarını sağlamak doğrultusunda çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Yeşeren Okulları Tarih Zümresi olarak öğrencilerimizin ulusal ve evrensel tüm tarihi olaylara hakim olan, tarihsel ve eleştirel düşünme becerilerine sahip bir nesil olarak yetişmesini amaçlıyoruz.
Yeşeren Okulları Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Bölümü olarak birinci hedefimiz her öğrencimizin potansiyeli doğrultusunda kendini gerçekleştirmesine yardımcı olmak, aynı zamanda hayata donanımlı bir insan olarak hazırlanmasına destek olmaktır.
Asıl hedefini başarılı ve mutlu gençler yetiştirmek olarak belirlemiş olan Özel Yeşeren Lisemizde doğru ve zamanında yönlendirmeye ihtiyaç duyan öğrencilerimizi akademik ve sosyal yönden geleceğe hazırlıyoruz.
Okul aile birliği olarak çocuklarımızı özveriyle nakış nakış işleyen Yeşeren çatısı altında olmaktan mutluluk duyuyoruz.